Bismillah elhamdülillah ve salatu vesselamu ala Resulillah. Bir borçlanma söz konusu İşte şu kadar para borçlu Ödemezsen Mesela üçüncü ayda ödemezsen Borcunu Normalde dünya kapitalist ekonomisinde Gecikme cezası enflasyon oranına kadar konuyor e Bu fıkıhta caiz değil Böyle biliyoruz e, alacaklı da verecekli de biliyorlar ki bu caiz değil ama bir itimassızlık da var borçlu borcunu ödemez muhakkak diyor dolayısıyla gecikme farkı konur diyemiyorlar bir türlü sözleşmeye şöyle bir çözüm üretmişler demişler ki eğer gecikme söz konusu olursa borçlu olarak ben filan vakfa veya bir cami derneğine şu kadar parayı vereceğim. Kabul ediyorum bunu." diyor. Yani alacaklıya gecikme farkı vereceğim dese faiz olacak diyecek. Bu caiz değil. Ama bir vakfa götüreceğim, hayır yapmış olacağım, kendime bir tür ceza veriyorum dese böyle bir şey caizdir diyebileceğimiz kadar fakihlerin bir ruhsatı yok. Ama bazı fakihler çağımızdaki itimatsızlık riskine karşı olabilir caizdir demişlerdir. Riskli bir borçlanmaya imza atan kardeşlerimiz böyle bir teminat gibi bir şey koyabilirler. Velhamdülillahi Rabbil alemin.